Start verildi ve yarış başladı. Ege'de derbi zamanı. Yılın ilk grup birinde düzlükteyiz. Ege'nin derbisinde son 400'deyiz. Koşuda son 400 metreye şimdi girildi. İçeriden 8 numaralı Kegner yüklendi. Dışarıdan 11 numaralı oğlum Doruk geliyor. Ortalarda 9 numaralı Deliver direniyor gerilerden. King Mango'nun Kuzey Yavru'nun gayretleri var. Son 200'de 5 safkan kupaya aday. Koşuda son 100'e doğru oğlum Doruk öne geçiyor. Hırsla, inatla liderliğini koruyor 11 numaralı. Oğlum Doruk kazanıyor. 8 numaralı Kegner yarıştan ikinci olarak ayrıldı. 9 numaralı Deliver koşunun üçüncüsü oldu. 3 numaralı King Mango dördüncü, 4 numaralı Kuzey Yağmuru da beşinci. Ege'de derbi 11 numaralı oğlum Doruk Özcan Yıldırım'la kazandı.